About you, about you, about you. I've been thinking about us.
Ha, bıçaklar.
Ateş de ağzı dövülmüştür. iki yüz elli lira bıçak çarşıda buranın dışında satıyorlar zaten işte abi. Şu sürbistanın bıçağı iki yüz elli lira abi. Bu yüz lira. Üç tane meyve bıçağı hediye. Bir tane yayla ızgara kaşığı verdik bedava. Verdiğin yüz lira para.
Vallahi hiçbir şey değil.
Ha bu da senin ha. Bu da Trabzon'un meşhur adam bıçağı. Ha böyle çuvalın tamamı yüz lira kardeşim. Nasibi olan alsın. Parası değil, nasibi olan alsın ha. Bir daha bulamazsınız, bir daha gelmez abi.
Tanesi mi yüz lira abi bunların?
Hepsi yüz lira abi, hepsi.
Hepsi yüz lira.
Evet abi, bir çuvalın tamamı yüz lira böyle abi.
Ay maşallah güzel.
Kaç para değil? Tamamı yüz lira hepsi abi.
Bunlar hepsi yüz lira.
Abi şöyle bak. Şöyle bir tane Trabzon'un dövme kurban et bıçağı var abi.
Bir tanesi yüz lira. Ama güzel kesiyor bak.
Sürbistan'ın bıçağı, et bıçağıdır yüz lira.
Kağıdı şey gibi kesiyor.
Tamam, bir tane o.
Yanında üç tane meyve bıçağı hediye.
Ee, bak.
Yanında bir tane ızgaralık bedava.
Tamam.
Bana verdiğin yüz lira, ha bunu kilifini yüz lira yapmazlar. Bu da Trabzon'un gaması, iki yüz elli liralık avcı gaması, bu da hediye. Hepsi yüz lira kardeşim.
Başka var mı yanında bir şey?
Uh, dört parça baksana.
Başka montumuz geldi ya.
<laughs> Doğru söylüyor.
O da bize lazım ama vereyim abi.
<laughs> Montumuz kalıyor.
Anamızın bacımızın emeği var hemşerim. Üç ay önce burada malzeme sattım. Alıp da memnun kalmayan varsa söylesin. Bunlar kendimiz yapıyoruz.
Muammer.
Babam eski esnaflardandır sürmeli.
Ha bunu tutsana az.
Yani yüz liraya bir şey yok abiler.
Dur bakayım bende varsa alacağım ya.
Gene zambarı eski fiyattan dağıttım ha burada. Ha burada bak abi bak. Şöyle bir tane Trabzon'un dövmesi var. Kurban et bıçağı bu yüz lira. Yanında üç tane meyve hanım bıçağı hediye.
Abi bir tane de bana ver.
Yanında bir tane yayla ızgara kaşığı bedava. yüz lira verdin. Ha bu da bugünlük helal hoş olsun abi. Bunun klibini yüz lira yapmadım.
Al bunu, al bunu.
Bu da hediye. Hepsini tamamı sadece yüz liradan dağıtıyoruz abi. Elini mi kestin abi? Gel buraya gel.
Aman aman gel.
Dur bakayım var mı bant cebinde? Bant varsa vereceğim sana dur. Bunda eline dikkat edin lan. Eline dikkat edin mi? Olmaz. Verdim paranı.
iki yüz verdim, vermedim.
Şu yüz lira senin abi. Bakalım var mı bantımız abi?
Bana lazım oluyor.
Heh.
Eyvallah Muammer.
Abi eline dikkat eyle. Bunların ağzı makasla kesilir. Böyle ateşte yanar. Onun için vurduğu yeri de olur.
Acayip kesiyor. Gençler selamun aleyküm. Öyle kaçmak yok, gelin buraya. Kaça satıyorsunuz bunları?
yüz yirmi üçe sattık abi.
İkisini mi?
Değil bu, bunları hepsi yüz.
Nasıl yüz yirmi üçe?
Çiftini.
Ha çiftini, ben de hepsini deyince. Yani tanesi altmış, kaça?
He.
altmış yediye mi geliyor?
Öyle bir şey ya.
altmış altı, altmış yedi. Kaç kilo geliyor bunlar?
Bunlar üstte mi çifti mi?
Yok, canlı olarak kaç kilo geliyor?
Ha çifti mi?
Tanesi ya. Teki kaç kilo geliyor?
Tanesi üç yüz, üç yüz yirmi, üç yüz kırk civarı geliyor.
Ya baksana enseye nasıl şişkin. Bunların devamı var mı sende?
O devam var, çiftliğimizde var abi.
İyi, söyle numarayı, ben hemen yazayım.
sıfır beş otuz beş yedi yüz altmış bir
sıfır beş yüz, dur yavaş yavaş. sıfır beş yüz beş yedi yüz altmış bir elli dört sıfır dört.
yedi yüz altmış bir elli dört sıfır dört.
İsim ne senin?
İslam Karagöz abi.
Ne?
İslam Karagöz.
İslam. Ay vay, ismin güzelliğine bak. İslam Karagöz. İyi. Şimdi arayan olursa kolaylık da sağlarsın. Evrakları mevrakları, aşıları, her şey tam.
Her şey var abi.
İyi.
Hepsi. Hepsi yirmi beş meleğe on.
Hayvanlar güzel, besili oldukları belli. İyi arkadaşlar, ben ekrana yazacağım. Ararsanız konuşursunuz arkadaş. Hadi kolay gelsin. Sağ ol.
Parası değil. Abi.
Davut abi bence de bedava yani.
Böyle bak abi, anlamayana bir kez daha anlatıyorum ha.
İki bıçak veriyor, üç tane şey veriyor, bir de şey veriyor.
Yorumlu olmaz bak. Abi büyük bıçağımız yüz lira. Üç tane meyve sebze bıçağımız hediye.
Geçen kurbanda bir bıçak alayım dedim, adam bana üç yüz elli dedi, büyük bıçak.
Bir tane tavalar için ızgaralık bedava. Birer tane de meşhur Trabzon bıçağı.
Aynı bunun gibi.
Böyle sürmenen avcı kabası. Bu da hediye. Ha böyle hepsinin tamamı yüz lira kardeşim.
Aynen güzel.
Nasip olan alsın.
Mami alacak mı yoksa vereyim mi sonra şey yaparsın. Ha?
Malzeme dağıtıyoruz. Sadece yüz lira. Şimdi bir tabak yemek yetmiş seksen lira.
Selamun aleyküm, araya giriyorum böyle. Kaça satıyorsunuz kardeşim? Yok sen satmıyor musun? Kaçıyorsun geriye. <laughs> Kim satıyor? Yok mu burada satan? Alır giderim bak.
O arkadaşlar herhalde.
Hangisi? Abi kim satıyor?
Ben satıyorum.
Ya neredeyse ben adamlara sulanıyorum.
Tamam yok buyur.
Kaça satıyor bunları?
Bunlar yüz on beş, yüz yirmi.
Çifti.
He.
Kaç kilo geliyor ki bunlar?
Bunlar beş yüz seksen altı yüz kilo arası.
İkisi.
Tane çifti.
Ha tamam.
Tanesi üç yüz on falan.
Bunların cinsi ne oluyor?
Bunlar Ağrı montofoni.
Ağrı moltofonu.
Karma cins.
Ağrı'dan geliyor buraya.
Tabii tabii.
Ay maşallah. Şey yapıyor mu bunun devamı var mı sende?
Valla şu anda bunlar var. Haf haftalık getiriyoruz.
Ha, istersen numarayı ver ben yazayım ekrana. Arayan olur.
Yaz.
Şöyle seni de çekeyim şöyle güzel güzel.
Evet.
Kaç numara kaç?
Şeyi çıkarayım biraz yakışıklı ol.
Ay ya. <laughs> beş yüz otuz iki beş yüz elli altı on altı doksan dört.
sıfır beş otuz iki beş yüz elli altı on altı doksan dört.
İsim ne abi?
Çetin Demir, her türlü mal bulunur.
Çetin Demir.
Türkiye Cumhuriyeti bizde, mal bizde sorun.
Şimdi arayan oldu senden. Şimdi ne yapıyorsun? Evrağı tam.
Tabi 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 evrak hepsi tam.
Aşıları tam. Herhangi bir yere gönderebiliyorsun.
İstediği yere gönderebiliriz.
Yani duydunuz arkadaşlar. Artık size daha ne yapayım soruyorsunuz. Ona göre arayın arkadaşları, şey yapın.
Evet.
Aha, onları. Reisin krallığı yazın çıkar.
Ee, Halit Bey Kırmızı Et Dernek Başkanı, Besiciler Oda
Besiciler olur. Sakarya
Tamam.
Başkanı.
besiciler olur.
Hadi büyük adam kardeşim. Merhaba, kolay gelsin.
Tam yerine gel.
<laughs> Tabii yerine de gel.
Çok kiloluydu. Mide ameliyatı oldu, zayıfladı.
Harbi ben de düşünüyorum olmayı, olayım mı?
Yapma sen, normaldir.
Tavsiye eder misin?
Boğazını sık yeter.
Hikmet Bey gel.
Sıkamıyorum işte, sıksam.
Hikmet Bey de bizim AK Parti milletvekili adayımız. Gel Hikmet Bey. Hikmet.
Kimmiş?
Hikmet.
<laughs>
Ya gel, seçim hakkında seçimler nasıl olacak?
Gitti herhalde, bırak boş ver, şey yapmaya gerek yok. İyi abi sağ olasın, teşekkür ettim, kolay gelsin. Yazarım ben yine numarayı. Hadi. Güzel hayvanlar ama ya. Bunlar da güzel baksana. Bunlar ne cins oluyordu? Sementer miydi? Neydi bunlar? Kızıllar. Hem Ömer. Kızıl hayvanlar sementer mi oluyordu? Ne oluyordu?
Evet, bunlar simento.
Simenter mi sementer mi?
Simente.
Akbaş mı? Bunun kafası ak. Bununkisi o kadar değil ki nerede anladın mı? Enseden, alnından anlıyorsun. Boynuz tarafından. Maşallah güzeller ama.
Şimdi burayı çektik. Davut abi. Öteyi çekelim, oradan gireriz, çıkar gideriz sonra. Olur mu? Gel abi böyle gir.
Oğlum hala İsmail abiyi bulamadık.
Ya bırak sen onu, o bizi bulur. <laughs> Arabanın yerini buluyor. <laughs> Arabanın yerini biliyor. Arkadaşlar şöyle gideceğiz şimdi. Bak şurada genç uçağın yanına da gidelim. Çekeriz. Hava biraz soğuk, biraz hızlı yürüyeceğim hacı.
Sahile.
Hop.
on tane ondan varsa on tane birinden var.
Aa, boyum kadar hayvanlar bak. Görüyor musun? Maşallah maşallah maşallah. Selamun aleyküm. Hayırlı işler abi. Kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Siz mi bakıyorsunuz bu hayvanlara?
Biz bakıyoruz abi.
Kaça satıyorsunuz bunları abi?
Bunları yüz yirmi beş lira diyoruz abi.
Çiftine.
Evet.
Kaç kilo geliyor bir tanesi bunun?
üç yüz otuz üç yüz kırk kilo.
Genelde hep aynı diyorlar zaten. üç yüz elli üç yüz kırk öyle civarlarda.
Ya gelen var, gelmeyen var.
Bunların cinsleri ne oluyor biliyor musun?
Yerli abi.
Hep yerli. Sementer, montofon gibi bir şey.
Evet, evet, evet. Videomu çekiyoruz.
Bunun devamı var mı sende? Aynen.
Var, var.
Benim kanalda çekip atıyorum devamlı. Arayanlar çıkıyor. Türkiye'nin her yerine satılıyor yani. Şehir dışına gönderiyor.
Diyorsun her yere, her yere.
İyi ver numarayı ben yazayım. Seni de arayan olur ya.
Yaz abi.
Aha, söyle.
sıfır beş otuz yedi dokuz yüz yetmiş iki seksen beş yirmi altı.
sıfır beş otuz yedi dokuz yüz yetmiş iki seksen beş yirmi altı. İsim neydi abi?
Yavuz.
Yavuz diye arkadaşlar. Şimdi ben seni aradım. Dışarıdan birisi buradan gördüm aradım. Almak istiyorum. Aşıları tam mı?
Tamam, her şey tamam.
Evrakları tam mı?
Her şey, her şey, her şey. Sıkıntı yok.
Kargosu hallediyoruz. Karşılıklı konuşuluyor tabi.
Ya gelip bakacak abi. Şimdi bu şey değil ki gelip mala bakacak.
Yok şimdi adam şehir dışında almak istiyor. Nasıl olacak diyor.
Ya almak istiyor.
He.
Malın videosunu görür.
Aynen öyle.
Bir kaparı atır, mal gider, parasını alırız.
Ha işte onları söyle, ben şimdi bilmediğim için soruyorum sana.
Ha, bir, bir kaparı atar.
Soranlar da olduğu için. Aynen.
Malı teslim ettiğimiz zaman paramızı da alırız.
Arkadaşlar duyduğunuz gibi Yavuz, Yavuz abimiz her şeyi yapıyor. Dedim arayın, ben numarayı yazacağım. Kolay gelsin. Hayırlı işler abicim.
Allah razı olsun. Güle güle abim benim.
Ha. Ha, burası bayağı sulu. Baksana arabalar ardı ardına geliyor acı. Büyük yer. Maşallah bayağı şeyler. Tavuk mu?
Abi sen YouTube'a mı çekiyorsun ya?
Aha.
Hangi kanal?
Benim kanal Reisin Krallığı.
Reisin Krallığı.
İstersen yaz gör. Var mı sende hayvan?
Bakalım abi.
Çekelim hemen.
Bende hayvan yok abi ya.
Niye yok?
Biz geziyoruz şu an.
Ha sen alıcısın. Şöyle göstereyim de arkadaşlar bak, alıcı ona göre davranın yani.
Alıcıyız aynen abi.
Yaz çıkar orada.
Severim böyle izlemeyi de.
Ha. Kafasına taç olan bir horoz göreceğim.
Ne dedin abi?
Reisin krallığı. Kafasına taç olan bir horoz var. Ona ab- abone olursun. Bütün her şey çıkıyor zaten.
He.
Ben Hendek, Akyazı, Adapazarı böyle dolaşıyorum devamlı. Fiyatları alıyorum.
Zaten ben İzmitliyim abi de.
Ya oradan bakarsın, numara da alıp yazıyorum, ararsın istediğini. Sıkıntı yok. Ha bak bir sürü var. Tavuk var, koyun var, hayvan var. Ha, hayvan diyeyim sana işte. İyi hadi kolay gelsin. Pazarlık mı var? Geliyorum, geliyorum. Gelmem mi? Atlıyorum hemen içeriye. Ha bunu, sen bunu tut da şöyle yukarıya çıkayım. Orada boyum kısa kalıyor. Ne yapayım? Ay. Ah. Düşürmeyelim. Yok yok. Baba baba baba. Ya çok uzakta kalıyorum. Ses duyulmuyor. <laughs> Yok yok. Buradan da oluyor. Kaç tane pazarlık yapıyorlar?
İşte yanlarına git.
Ay.
Geç yanlarına.
Anam anam.
Tekrar yapsın. Git git.
Tabii tekrar yapacaklar benim için. <laughs> Evet.
İyi valla şükür abi.
Sattılar zaten. Ne oldu, satamadınız mı? Bizimki de satamadınız mı? Ne yapıyorsunuz?
Nasılsın?
Ka- kaça gitti pazarlıklar?
doksan üçe, şey doksan ikiye.
Neyi bunlar mı?
Bir tanesi şu.
Şu doksan iki liraya zaten. Vay vay güzelmiş hayvan lan dur. Bu nesi böyle ya? Senin mi bu da?
O değil, en baştakidir.
Şu da güzelmiş. Kimin bu?
O da güzel.
<laughs> Maşallah bunu doksan ikiye satmışlar ha. Enseye baksana. Abi bunların fiyatları ne kadar?
doksan doksan beş.
doksan doksan.
Tanesi doksan doksan beş.
Kaç kilo geliyor kardeşim bunlar?
Bunlar abi altı yüze altı yüz elliye yakın.
Şunun kalçaya baksana. Oy mübarek. Muammer gel kalçaya bak gel. <laughs> Hayvan bir koyacak tekmeyi. Çok güzel hayvanlar ya. Ah yığınla hayvan geliyor arkadaşlar. Bakın bak bak. Yığınla hayvan geliyor. Maşallah maşallah. Bak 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 bak. Yığınla hayvan geliyor maşallah ya. Yani canlı olduğum hoşuma gidiyor etraf.
Gelenleri gördünüz mü? üç dört kamyon birden boşaldı daha demin. Şu enselerin kalınlığını görüyor musun? Ee, a, a, kaçın kaçın geliyorlar. Muammer yoldan ha, oraya girdiler iyi. Ama güzel hayvanlar ha maşallah be. Ay maşallah güzel hayvanlar. Davut abi, abi böyle gidelim şu son postadan çıkarız gideriz. Ellerim dondu. Aman dikkat, aman dikkat. Boynuz vuracak kaç. Aman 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 boynuz vuracaksın. Aman. Güzeller. Davut abi azmanların yanına geldik. Geçen hafta nasıldı? Duman çıkıyordu, yine duman çıkıyor bunlardan. Bunu satmışlar doksan beşe.
He?
doksan beşe satmışlar bunu. Az önceki pazarlık bu. Maşallah. O gençler burada. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi, teşekkür ederiz.
Senin mi bunlar?
Evet abi bizim.
Kaça sattın? Satıyorsun.
Vallahi abi yüz elli beş lira istiyoruz. Çifti sekiz yüz kilo yakın.
Çifti.
Evet.
Yani tanesi dört yüz kilo mu geliyor?
Evet.
Çifti sekiz yüz kilo.
Evet abi.
Kaç demiştin fiyatı?
yüz elli beş lira abi.
yüz elli beş lira. Hep tosun bunlar ya.
Evet abi tosun.
Sende inek minek yok mu?
Yok abi. Benim hep tos, tosun işi.
Niye? Tosunlar karlı mı geliyor?
İnekle işimiz yok. He?
Tosunlar karlı mı?
Tosun daha iyi abi.
İyi ama bayağı da iyi hayvanlarım var ha. Bu topallıyor mu, ne yapıyor?
Sağ ol abi. Teşekkür ederim. Yok abi o olabilir abi.
Atlıyorlar birbirlerinin üstüne, ne olacak?
Atlıyorlar işte. Bak ha şimdi geziyor hayvan, görmüyor musun? Bak boynuza bak, asalete bak dana.
Kafadan belli zaten, baksana. Ha bura her yer öyle bu. Ben bunun yanına ne zaman geleceğim böyle sapık hayvanlar var. <laughs> Ben ne yapayım?
Benim benim mallarım hep öyle abi.
<laughs> Sen bir daha numarayı söyle.
Mal sahibine çek çekmezsen haramdır diyorlar.
Bak sahibi de demek öyle, biz kaçalım oğlum burada.
Mal sahibi diyorlar hani mal sahibine çek. Yok ben için demiyorum.
<laughs>
Oradan aldığım kişiler öyledir diyorum ya, mal sahibine çekmezse haramdır.
He tamam anladık anladık. Sen numarayı bir daha ver ben yazayım.
beş yüz otuz dokuz beş yüz seksen sekiz otuz sekiz sıfır dokuz.
beş yüz otuz dokuz beş yüz seksen sekiz otuz sekiz sıfır sekiz. Türkiye'nin her yerine gönderim var.
Gönderim var abi, hiç sıkıntı yok.
Her şeyi de var. So- saymaya gerek yok.
iki yüz tane malım malımız var. Ağlar besicilik abi.
İsim neydi senin? Ağlar.
Muhammed Ağlar abi.
Ha bak şimdi anladım. Yazdım sana. Ağlar diyordum da ağlar. Orada bir muhabbet olmuş, hatırladın mı?
Aynen aynen abi.
İyi hadi kolay gelsin kardeşim, sağ olasın.
Teşekkür ederim ben.
Ya şunu bir atalım içeriye bakalım ne yapacaklar.
Ha görürsün. Oo Muammer şunlara baksana. Ne geniş kalçaları var bak. Besili oldukları belli. O kadar merak ediyorsan şuradan içeri gir. <laughs> Ne yaptıklarını görürsün. Çok merak ediyor herhalde öyle şeyleri.
Bir şey yapmazlar ya.
He, tabii tabii. Maşallah baksana. Bak sattığı buraya getirdi.
Güzel. Güzel inek ya.
Bak sana dediğim billur kebabı tam çektiğin yer işte.
Hı.
<laughs>
Sen yedin galiba ondan. He? Bak bunun da gözünü kapamışlar. Azgın olduğu belli. Değil mi? Artık gözüyle bakıyor. <laughs> Ne oldu lan? Nefes alışı bile bir değişik. Baksana burun nasıl oynuyor. Bu gençleri bir daha yakalayayım ben. Ellerim dondu. Selamun aleyküm. Abi kolay gelsin.
Aleykümselam. Hoş geldin, hoş geldin.
Kolay gelsin.
Eyvallah abi, hoş geldin.
Satmaya devam mı?
Satış yok ki.
Nasıl yok? Araya soruyorum hep satıyoruz diyorlar. Öbür taraflar.
Ucuza vermiştir onu.
Allah kaçtan? altmış beş seksen arası değişiyor.
Orhan abi.
Değişiyor bu.
Şarole. doksan iki milyon.
Ha doksan ikiye sattılar zaten şu beyazı.
Aydın abi orada.
Ya doksan ikiye sattılar ha, bunu seksene almazlar.
Bu seksen lira mı?
Ha, seksene almazlar ha.
Hepsi aynı fiyat mı?
Sordum ben.
Yoksa değişiyor mu?
Hepsi yetmiş sekizer lira istiyor bunlara da.
yetmiş sekiz lira. Bunun gözünü niye kapadın abi?
Bak ha. Ya ha, ha, biraz şımarıktır o.
Atlıyor mu sağa sola?
Videolara gelmiyor.
Ya sert.
Biraz şımarıktır o.
Sen yine gönderiyorsun Türkiye'nin her tarafına. İsteyen olursa sen yine numarayı ver, ben yazayım sana.
Bak bu e, yetmiş sekiz lira istiyoruz bunları üst üste.
Şöyle çekeyim seni yakışıklıyı. Ha, yetmiş sekiz. Kurbanlık mı bunlar?
E, kurbanlıklar bunlar.
Ha.
E, isteyen varsa veririz. Yardımcı oluruz.
Tamam sen numarayı söyle, ben yazacağım, merak etme.
Nakliye de vardır. sıfır beş yüz otuz beş beş yüz yetmiş altı
beş yüz otuz beş. Yavaş dur, ben yazacağım buraya tek. sıfır beş yüz otuz beş beş yüz yetmiş altı çift sıfır altmış.
beş yüz yetmiş altı çift sıfır altmış dokuz.
O isim neydi abi?
Benim Demir Işık.
Demir Işık abimiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hayvanlar burada.
Evet.
Reisin krallığı mı?
Bak nasıl biliyor adamsın sen.
Biliyorum, her akşam izliyoruz.
<laughs> Gördüğünüz gibi hayvanlar burada. Her türlü şey var. Evrakları, aşıları.
Hepsi, hepsi tamam.
Gönderim sağlam.
Hepsini gönderiyoruz.
Aynen.
Hiçbir eksik yok.
Güzel, onun gözü bayağı gösterişli duruyor yani. Arkadaşlar arayın. Sıkıntı yok, abim her türlü gönderim yapıyor.
Evet.
İyi abi, teşekkür ettim. Sağ olasın, kolay gelsin.
Bunun devamı da vardır.
Devamı var.
Vardır.
Yani hep tosun mu seninkiler?
Hep tosundur. İstersen yüz tane istersen vardır.
İnek şey yok. Hep tosun. Aa, yüz tane değişti sen.
Var var.
Sen ne yaptın öyle? <laughs> Çiftlik mi var sende?
Çiftlik var.
Adam ya. Vallahi iyi abi, hadi kolay gelsin. Teşekkür ettim. Ha, azalmış. Bunu niye ayrı koydular buraya?
Satılmıştır belki.
Tamam, burada fazla bir şey yok. Şuradan çıkar gideriz. Tavuklar arkada ölmesin de. Bir şey olur mu tavuklara ya?
Nasıl olsa bir tane bir tanesi uyuyor.
Yani benim de dokuz tane horoz vardı. Şimdi aldım onları götüreyim arkadaşlar. Birazdan tavuk pazarına gideceğiz. Orada satış yapacağız. Daha doğrusu isteyen vardı. Vereceğim onları. Görkem arkadaşım istedi. Kardeşim. Götüreceğim onları, vereceğim bakalım. Şöyle biraz hızlı geçiyoruz burayı. Hava soğuk.
Buyur abi.
Selamun aleyküm. Satıyor mu?
Ha, düveler benim abi.
Bunlar mı?
Evet.
Kaça satıyor bunları?
Hepsini misyon abi.
Tanesi fiyatını söyle, ben şimdi buraya söylüyorum. İsteyen olursa buradan bakarlar.
Abi.
Tanesi ne kadar?
Şu üçüne kırk yedi, evet.
Üçü olarak. Ha.
Üçüne kırk yedi lira diyorum.
kırk yedi şu bir, iki, üç.
Üç, evet abi.
Bunlar?
Bunlara da üst üste otuz sekizer bin lira istiyorum.
Üçlü olarak mı? Tek.
Hepsi şu beşi.
Şu beşi otuz sekiz lira.
Evet.
Sen ne yaptın ya?
Üst üste abi.
Vallahi hiçbir şey yok. Beşini otuz sekiz lira istiyormuş. Çok güzel ya. Başka bunun devamı var mı sende?
Abi iki tane tosun var orada.
Onları ne kadar tosunlar?
Onlara elli dört lira istiyorum abi.
Tanesi. Sen numarayı bana ver, ben yazayım şu numarayı. Şöyle yakışıklıyı da çekelim. Numaranı söyle.
Numara mı?
Aha.
beş yüz kırk iki altı yüz kırk beş kırk sekiz elli yedi.
beş yüz kırk iki altı yüz kırk beş kırk sekiz elli yedi. İsim neydi senin?
Okan Yıldırım.
Arkadaşlar Okan Yıldırım.
Karapçık Çeşme başında.
Karabükçek ya, bizim komşu buradan ya. Biz de Akyazılıyız, ne olacak?
Herkes evet abi.
Ee, arkadaşlar her şeyi var değil mi? Aşısı bilmem neyi. Hepsi var.
Var sıkıntı yok abi. Kısır.
İstediğin yere Türkiye'nin her yerine gönderiyorsun.
Kurbanlık abi, kapak atıyorlar.
Kapak atıyorlar, tamam. Sen say şimdi, ben sana tek tek soruyorum, bilmiyorum.
Bir on tane daha var bizim. Sen alacak mısın abi?
Ben şimdi kanala yazıyorum ya, arayanlar oluyor. Tek tek soruyorlar özelliğini özelliğini.
Ha.
Ben de buraya ismini yazıyorum, seni arıyorlar.
Ha, anladım abi.
Onun için ismini, numaranı soruyorum senin.
Evet abi.
E, gönderimi yapıyorsun tabii.
Tabii her yere gönderelim.
Aynen. Hah, öyle konuş işte, ben tek tek sormayayım sana.
Her yere.
Aklına gelenleri söyle.
Kapaklı bunlar abi. Garanti kurbanlık bak.
Kapak attı.
Garanti kurban.
E, bu kaç aylık? Bu daha küçük herhalde.
Bunlar abi bak, bunlar şey damızı.
Tamam.
Bunlar garanti kurban.
Üçü garanti.
Garanti yani. Bak bu da atar.
Ee, nasıl anlıyorsun onları?
Dişlerine bakıyorsun abi.
O hiç anlamam var ya.
Dişlerine bakıyorsun zaten maldan belli, bunların kart olduğu belli zaten, kurbanlık oluyor.
Kart oldu ha.
Yani.
Tosunların o kafadakiler mi senin? Hangisi o tosunlar?
Bak şu simenter bir de Holstein var ya orada abi, beyazlar.
Ha şu taraftakiler. Gel bak bakayım oraya. Şunlar mı?
Bunlar.
Ha bak bunlar güzel. Bunlar kaç aylık? Bir yaşında fazladır herhalde.
Bunlar bir yaşından fazla, bunlar kurbanlık.
Aynen aynen. Kaç kilo geliyor bu?
Vallahi abi canlı üç yüz elli gelir, üç yüz seksen de gelir.
üç yüz elli, üç yüz elli. Yani kaç kişiyi kaldırır? yedi kişiyi kaldırır mı?
Kaldırır abi.
Kaldırır ha.
Hepsi akar kar bile lan.
İyi, iyi kardeşim, teşekkür ettim. Ben yazacağım ekrana. Akşama doğru atarım.
Eyvallah.
Seyredersin. Reisin krallığı diye.
Ha tamam abi.
Hadi kolay gelsin. Anam ne oldu? Uh. Hadi gidelim. Hani Davut abi nerede? Davut abi. Hadi gidelim. Al Muammer. Senin klasmanına giriyor. Senin klasmana giriyordu daha demin orası. Anladın mı? Ha eşek burada da var bak. <laughs> Hay yerim seni ya. Dünyanın en güzel gözlü eşeği. Bak görüyorsun.
He. Böyle uzaktan çekeyim. Arkadaşlar şöyle uzaktan çekeyim size yukarıdan. Sakarya Büyükbaş Hayvan Borsası canlı. Anam hayvan mı geldi? Ne zaman geldi? Şöyle çekeyim. Biraz boşaldı. Bizim ilk girdiğimiz daha kalabalıktı arkadaşlar. Burası iç kısmı. Dışarıki kısmı da çektim gördünüz. Bayağı var yine Allah maşallah. Hadi gidelim. Ahmet gel. Davut abi. Bayağı iyiymiş ama bak. Görün memesini görüyor ne kadar çok var. Maşallah. Aynen güzel. Ay, kantar üstü boş ki nereden tartıyorlar? O oynuyor ya. Bak üç bine kadar çıktı, dört bin, beş bin. Artıyor devamlı lan. <laughs> Kantara bak. Kendi kendine artıyor. Şöyle gidelim arkadaşlar. Çıkışa doğru gidiyoruz artık. Yağmur yağmadan hayvan pazarını kapatalım. Tavuk pazarına geçelim. Tavuk pazarına yetişelim şu an. Böyle çıkışı gidiyorum. Arkadaşlar elimden geldiği kadar numara aldım. Sizin dediğiniz gibi inek olsa sütünü sordum, cinsini sordum, kilosunu sordum, yaşını sordum. Yapabildiğimi yaptım yani. Bazı arkadaşlar diyor ses gelmiyor, görüntü çok hızlı gidiyorsun. Doğrudur, hak veriyorum. Çünkü elimdeki telefonla bu kadar oluyor. GoPro almayı ben de düşünüyorum. Ta yirmi bine. Ne haber yakışıklı? Dışarıya mı çıktın?
Satıldı.
Sattın mı bunu? En sonunda ya. Kaça sattın?
yirmiye.
Hadi bak. Adı neydi? Osman. <laughs> İyi hadi dikkat et kendine, dikkat. Gerisi sizde artık arkadaşlar. Yorumlar, beğeniler size kalmış. Dayımı da çekeyim şöyle.
Eyvallah.
<laughs> Ne yapıyorsun dayı?
Hayırlı olsun inşallah.
Sağ olasın. Hadi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
About you. About you. About you. I've been thinking about us.